Sen tut muhtarım. Tabii.
Ver lan.
Sen tut muhtarım. Tabii.
Ver lan.
Bize çıkacak mı bize?
Koca televizyonlara çıkacağım hadi.
Kaç tane çok şimdi?
Hoş geldin Sayın Muhtarım.
Hoş bulduk. Dört boynuzlu koçumuza pazarlık için geldim. Son Başbakan Binali Yıldırım Beyefendi'ye hediye edeceğim.
İnşallah muhtarım. İnşallah.
Fiyat nedir?
23 diyor muhtarım.
Çok diyor.
Vallahi öyle işte, ortam böyle.
Ortamı da bunu Sayın son Başbakanımıza Binali Beyefendi'ye hediye edeceğiz.
Tamam.
Köy muhtarlığı olarak.
İkisini almayın muhtarım.
Yok çok.
Siz ne diyorsunuz muhtarım?
Vallahi ben ne diyeyim? Yani bunu 20'ye bağlayalım.
Muhtarım az olur.
Az olmaz, az olmaz. 20'ye bağlayalım.
Hayırlı olsun o zaman muhtarım.
Sağ ol. Sayın Başbakan, son Başbakanımıza hayırlı uğurlu olsun. Bayramın ikinci günü Allah nasip ederse Teslim edeceğiz.
İnşallah. İnşallah muhtarım. Allah kabul etsin.
Amin. Sağ ol.
Bakanımıza da hayırlı olsun.
Sağ ol. Sayın Son Başbakanımız Binali Yıldırım Bey'in köyümüze bayağı bir hizmet verdi. O yüzden biz de köyümüz muhtarlık olarak bir jest yapmak için dört boynuzlu koyunumuzu Sayın Başbakanımıza Binali Yıldırım Beyefendi'ye hediye edeceğiz.
Pazarlık yaptınız peki? Kaça anlaştınız?
Pazarlık Biraz zor oldu Murat Koçan'ın da 23 dedi. En son nokta 20'ye bağladım. Hayırlı olsun inşallah.
47 yaşındayım. 2 yıldır bu tohlumuz dört boynuzlu oluyor. Anası her sene iki, kendisi iki boynuzlu olduğuna rağmen tohlusu dört boynuzlu oluyor. Bağlarbaşı köyümüzün muhtarımız Sayın Ali Kuvvet bunu öğrenmiş. Geldi, pazarlığını yaptık. Sayın Binali Bey'e de köyümüzün olduğu katkılardan dolayı bunu muhtarımıza verdik. Binali Bey'e hediye ettik. 20 bine anlaştık. Başbakanımıza hayırlı olsun.
He. Neredeymiş? Aşağı. İyi.